Minnaklarım, minnaklarım. Aa, abicinin saçı niye olacak şimdi bu kız?
Spike var şurada. Lan oğlum gel lan buraya Spike. İşte bu, öleceksin hadi. Olamaz, mermim bitti arkadaşlar.
Kız öpücük verdirtmiyor.
Gel buraya hadi.
Minnaklarım, minnaklarım. Aa, abicinin saçı niye olacak şimdi bu kız?
Spike var şurada. Lan oğlum gel lan buraya Spike. İşte bu, öleceksin hadi. Olamaz, mermim bitti arkadaşlar.
Kız öpücük verdirtmiyor.
Gel buraya hadi.
Niye öptürmüyorsun anne?
Ay.
Sevmiyor ki. Sen gibi sen de küçükken öyleydin biliyor musun Tacım?
Ben de küçükken öyle değilim de böyle bu kadar değil.
Olsun, sen de öyleydin değil mi İfacığım?
Au, kaçıyorum ben, bu beni yiyecek hatır hutur.
Kızım. Hah, hah. Ne oldu bebişim? Saçların tokanı da gösterelim. Bandananı. Aa! Aa! Hii. Aa, Hifa'ya bakın. Cee. Cee. Bak şimdi Hifa, Hifa, Hifa. <laughs> Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hifa. Geliyorum anneciğim. Bak, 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 bak. Geldi, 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 geldi. Kıtı, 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 kıtı. Hifa. Geldim, geldi, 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 geldi. Kıtı, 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 kıtı. Kıtı, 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 kıtı. Kıtı, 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 kıtı.
Hadi işte bu.
Kıtı, kıtı, kıtı.
Bu arada arkadaşlar sekiz, dokuz, on, on bir
Bye bye. Hifa. Annem.
tane enerjimiz, on iki tane yükümüz oldu.
Kuzum.
on üç tane yükümüz oldu Ferit ailesi. Şimdi var ya, bende arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada büyük var.
<laughs> Fındık.
O geldi, o geldi.
Şimdi abişi ne yapıyormuş abiş?
Televizyon izliyor.
Televizyon izliyor abiş.
Allah. Vurdu, vurdu, vurdu. Yakına gelmem gerekiyor. Hadi.
Bana bir öpücük atın.
Arkadaşlar biraz daha
Hoşça kalın kuzularım benim.
Bu bayağı güçlü.